Araç boşa çıktı. Emniyet şeridine geçerken takla attı. Ha debriyaj boşa çıktı. Evet. Emniyet şeridine geçerken şey boş çalıştı. Efendim? Şöyle ya debriyaj anlık boşa çıktı. Direksiyon kontrolünü kaybettim. Emniyet şeridine alayım derken. Araç takla attı. Taklatan araçtan burnunuz bile kanamadan o, çıktınız. Takla düştü. Tansiyonunuz sadece. Emniyet kemeri takılı mıydı? Takılıydı, takılı. Emniyet kemeri can kurtardı diyebilir evet. miyiz? Emniyet kemeri can kurtardı.